Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Godsend, 1 numara, bu at, son yarışlarında gösterdiği form ile dikkat çekiyor. En sonki yarışındaki birinciliği onu öne çıkarıyor. Aynı zamanda jokey ile uyumu da göz önünde bulundurulunca kazanma ihtimali oldukça yüksek görünüyor.
Jamie Bond.
2 numara, bu at, son derecelerinde üst sıralarda yer almasına rağmen, istikrarsız bir performans sergilemiştir. Ancak genç yaşının getirdiği enerji ve yetenek, bu yarışı kazanmak için ona bir avantaj sağlayabilir.
Masterclass.
4 numara, daha önceki yarışlarında ortalama performans sergileyen bu at, handikap ve jokey avantajıyla birlikte, yarışı önde tamamlayabilir.
Tilsworth Onita.
8 numara, son yarışlarında gözlemlenen artan performansı ve uygun kilo ile, bu at, beklenmedik bir sonuç çıkarabilir. Antfon, 1 numara, son zamanlarda yaşadığı düşüşe rağmen, geçmişte gösterdiği performans onu dikkat çekici bir seçenek yapıyor. Geri dönüş yapabilir.
Marcus.
9 numara, genç ve dinamik bir at olan bu yarışmacı, gelişen formuyla dikkat çekiyor. Özellikle son yarışlarındaki tutarlılığı, bir sürpriz hazırlıyor olabilir.
Hymnbook.
4 numara, bu atın geçmişteki performansları, özellikle son iki yarışı oldukça etkileyici. Dikkate değer bir handikapı var ve jokey de deneyimli. Yarışa iyi bir başlangıç yapabilir ve sonuç alabilir.
King's Charter.
5 numara, son yarışlarında iyi dereceler elde etti. Eğitimi sırasında gösterdiği performans, kazanma şansını artırıyor. Yüksek kilosu göze çarpsa da, bu durumun üstesinden gelebileceği düşünülüyor.
Anderson.
1 numara, ilk 4 sıradaki dereceleri, bu atın potansiyelini gösteriyor. Deneyimli jokeyi ile yarışta dikkat çekebilir.
Displaying.
2 numara, son yarışlarında birçok zorlukla karşılaştı ancak sıralamadaki ilerlemesi umut verici. İyi bir gününde yarışa katılırsa etkileyici bir performans sergileyebilir.
Mrs. Twig.
2 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekti. İstikrarlı bir şekilde üst sıralarda yer alması, kazanma ihtimalini artırıyor. Manara, 3 numara, genç yaşına rağmen yarışlarda aldığı dereceler oldukça başarılı. Potansiyeli yüksek bir at ve verebileceği sürpriz sonuçlarla öne çıkabilir.
Sierra Pearl.
1 numara, geçmişteki iyi dereceleri ile dikkat çekiyor. Yarış deneyimi ve güçlü formu ile podyumda yer alabilir.
Desert Shadow.
3 numara, İlk üçteki dereceleri ile dikkat çeken bu at, son yarışlarında gösterdiği performansla yüksek bir kazanma potansiyeline sahip. Eyzor, 1 numara, son yarışında 5.lik elde etmesine rağmen, koşu temposu ve jokeyin deneyimi ile bu sefer daha iyi bir sonuç alabilir.
Only One Blue.
9 numara, önceki yarışlarında elde ettiği derecelerle dikkat çeken bu at, şartları lehine çevirebilir ve sürprize imza atabilir.
Earthwatch.
4 numara, son yarışında 4. olan bu at, bu yarışı kazanmak için potansiyelini artırarak iyi bir çıkış yapabilir.
Everyone Knows a Dave.
6 numara, son yarışlarda gösterdiği performans ile dikkati üzerine çekiyor. İyi bir başlangıç yapması halinde büyük bir başarı elde edebilir. Flagon Dry, 4 numara, geçmiş yarışlarda elde ettiği yüksek sıralama ile formda olduğunu kanıtladı. Bu yarışta da iyi bir derece alması olası.
Hot Dancer.
7 numara, iki kez ikincilik elde etmesi ona yarışta büyük bir avantaj sağlıyor. Tutkulu jokeyi ile birlikte dikkat çekici bir performans sergileyebilir.
Zarathos.
2 numara, daha önceki yarışlarda sürekli olarak üst sıralarda yer alması, bu yarışta da mücadele edebileceğini gösteriyor.